Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Video geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Instagram sayfamı ve Telegram sayfamı takip etmek istiyorsanız videonun açıklama bölümüne bırakmış olduğum linkten beni takip edebilirsiniz. Girmiş olduğumuz pozisyonları ve sinyali beğenmiş olduğumuz pozisyonları sizlerle birlikte paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu arada TrendFlex Algo indikatörüne sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterli. Size mailde detaylardan bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, Bitcoin yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor. Haftayı pivot noktasının üzerinde açtık arkadaşlar. Hemen Bitcoin cephesine bakalım. Haftayı pivot noktasının üzerinde açtık ve normalde dün bahsetmiş olduğum, canlı yayında da bahsetmiş olduğum Kaufman Moving Average indikatörünün haftalık time frame'de kırmızı bölgeyi e, işaretlemiştik arkadaşlar, hatırlarsanız e, beni takip edenler. seksen dokuz bin sekiz yüz seviyesinin eğer üzerine çıkarsak o zaman gerçekten çok güzel bir şekilde pozitif bir atmosfer olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şu an burası benim için direnç bölgesi ve bu direnç bölgesini yukarı yönlü kırarsak ve yukarı yönlü hareketlerimize devam edersek çok güzel bir şekilde e, hareketimize devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Mini bir rally adımları başlayabilir diye düşünüyorum, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Şimdi tabii ki haftayı pivot bölgesinin üzerinde açmamız güzel oldu arkadaşlar. Verimli oldu. Ee, eğer altında açmış olsaydık o zaman e, tabii ki e, gene negatif bir hava, negatif bir e, atmosfer olacaktı. Şu an için her şey güzel bir şekilde devam ediyor. Likidasyon bölgesine de baktığımız zaman altlarımız yani tamamen boşalmış seviyede arkadaşlar. Ee, çok fazla e, likit bölgelerin, yani çok fazla sarı işaretlenmiş bölgelerin olmadığını görüyorum. Yani ileriki tarihlerde ve ileriki saatlerde Bitcoin'in çok da fazla aşağılara uğrayacağını şu an için düşünmüyorum arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketler, olası hareketlerin devam edebileceğini düşünüyorum ve dolayısıyla maksimum mesela elli yedi, altmış sekiz, doksan, otuz altı milyon dolar gibi doksan bin dolara kadar bir e, likit bölgesi var. Yukarı yönlü hareketlerin devam edebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Bitcoin evet güzel bir şekilde yukarı yönlü çıkmaya başladı. Bakalım e, aynı hızını devam ettirebilecek mi? Bugün size güzel bir indikatörden bahsedeceğim arkadaşlar. İşinize yarayabileceğini düşündüğüm güzel bir indikatör. Yani o yüzden sizinle bu indikatörü de paylaşmak istedim arkadaşlar. Sizlerden gelen indikatörleri de inceliyorum. Vaktim olduğunca bakıyorum arkadaşlar. Daha sonra eğer uygun olduğunu görürsem videoda da e, bahsederim. Videoda da e, sizlere tanıtırım arkadaşlar. Şimdi çok fazla lafı uzatmadan hemen e, indikatörde geçmek istiyorum arkadaşlar. Vaktinizi fazla almak istemiyorum. Şimdi öncelikle e, indikatörü tanıtmadan önce TrendFlex Algo indikatörü ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Sizden gelen bazı üzücü mailler var. E, arkadaşlar attığınız mailler lütfen hakaret seviyesine ulaşmasın. Çünkü neden?
Bakın indikatörler kimseyi zengin etmez. Onu öncelikle söylemek istiyorum. İndikatörler sizlere yol gösterir. O yolda ilerlemek, o yolda karar almak, o yolda e, strateji oluşturmak size bağlıdır. Yani indikatör sana aitse ve indikatör seninse sen niye zengin olmuyorsun, hala video çekiyorsun gibi böyle yani komik yorumlar geliyor. Arkadaşlar ben de yanlış yapıyorum. Ben de stop oluyorum. Yeri geliyor ben de kaybediyorum. Yani indikatör bana yol gösteriyor ve o yolda stratejime bağlı kalarak veya stratejimin dışına hareket ederek dolayısıyla ben de kaybediyorum. Yani burada tamamıyla indikatör sana e, bir araba farı niteliğinde yolu gösteriyor. O yolda hızlı gidip gitmemek, yavaş gitmek sana kalmış. Hızlı gidersen kaza yaparsın, yavaş gidersen sana çarparlar, yine kaza yaparsın. Yani kazaya karışırsın. O yüzden arkadaşlar indikatörü kişiyi zengin edebilecek bir araç, bir osilatör olarak lütfen görmeyiniz. Bakın bunu özellikle söylüyorum. İndikatör size yol gösteren bir araçtır. Sizi zengin edebilecek bir araç değildir. Sadece örnek veriyorum. Sadece şunu söyleyebilirim ki bugüne kadar yapmış olduğum birçok stratejide şu vardır. Sinyallerin kombinasyonunu takip ettiğiniz sürece, matematiksel formüle dayanarak arkadaşlar konuşuyorum. Sinyallerin kombinasyonunu takip ettiğiniz sürece sekiz dokuz tane sinyalin iki tanesi üç tanesi sizi e, terste bırakabilir, size ufak bir komisyon ödetebilir ama geri kalan yüksek sinyallerde yakaladığın zaman da arkadaşlar çok ciddi trendlerin en, en uygun noktasına girmiş olabilirsiniz. O yüzden lütfen bu konuya dikkat ediniz arkadaşlar. Şimdi yani örneğini de size göstermek istiyorum hızlı bir şekilde. Ee, mesela şöyle haydi açayım. Şimdi mesela burada eğer indikatörlere sadık kalsaydınız ve açıkçası indikatörün gösterdiği yolda hareket etmiş olsaydınız, şöyle bir şey söylemek istiyorum size. Burada üçlü dip formasyonumuz var. Ee, boyun çizgisinin kırılması vesaire. Dolayısıyla açıkçası düşen hemen TrendFlex Algo'yu açayım ve başka indikatör de olabilir yani. Yani illa TrendFlex Algo değil arkadaşlar. Benim kullanmış olduğum e, TrendFlex Algo'dur. Mesela buradan güzel, zaten adı üstünde bir trend indikatörü arkadaşlar. Yani e, sizi olabildiğince, olabildiğince trendde en iyi yerden sokup e, maksimum kar realizasyonu yapabilmenizi sağlamaktır. Mesela buradan çok güzel bir şekilde işleme sokuyor. Daha sonra arkadaşlar bakın buradan işleme tekrar çıkmanıza yardımcı oluyor. Ve tekrar bir buy sinyaline koyuyor. Burada size mesela şunu demiyor. Örnek veriyorum.
Ee, bakın burası üçlü dip formasyonudur. Ve dolayısıyla arkadaşlar e, buradan artık fiyatın dönebileceğini sizin de görmeniz gerekiyor. Yani şunu diyebilirsiniz: hocam işte ben e, sell pozisyona girdim, tamam, çok güzel para kazandım, tamam, ama buy sinyali geldiğinde pozisyonumun yarısı gitti. Ama hayır, o öyle olmaz işte, yani onu anlatmaya çalışıyorum. Bakın burada üçlü dip formasyonu var. Direnç bölgesi var. Artık fiyat burada yön değiştirmeye çalışıyor. Artık senin buradan pozisyonu çıkman lazım. Yani çok güzel bir yerde fırsatı yakalamışsın. Okey. Ve daha sonra arkadaşlar pozisyondan çıkıp kar realizasyonu yapmanız lazım. Veya da şunu söylemek istiyorum. Veya da e, buradan işleme girdiniz. Stoplu bir şekilde pozisyonu takip ederseniz en azından yine de buy sinyali geldiği zaman şuralardan sizi patlatır. Şuradaki kar realizasyonu cebinize koyarsınız arkadaşlar. O yüzden lütfen e, grafiği de takip edin. Yani sırf indikatörlerin verdiği sinyallere göre hareket etmeyin. Bu genel anlamda böyle. Yani ben TrendFlex algoyu kullandığım için bu böyle. Mesela bakın burada sell sinyali gelmiş. Ama neden burada sell sinyali gelmedi diye tabii ki e, ben de sorguluyorum. Çünkü orası daha bir kırılım aşaması değil. Orası daha bir yapı kırılımı, change of character yapısı, price action konseptine dayalı bir hiçbir şey yok. O yüzden burada bu pozisyonu gerçekleştirdiğini görüyoruz ve sell sinyali burada geliyor. Peki dört saatlik time frame'de bu böyle. Mesela siz bir saatlik time frame'de bakın sinyali daha da önceden yaşayabiliyorsunuz. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan sell sinyali, bakın buradaki şunu da söylemek istiyorum. Burada bir sell sinyali gelmiş. Evet, çok güzel. Düşmüş düşmüş bir buy sinyali gelmiş. Bakın buradaki buy sinyali aslında burada yapı kırılımını gerçekleştirdiği için, hacimli bir hareket geldiği için sistem yukarı yönlü hareketini gelebileceğini öngörüsünde bulunduğu için buy sinyali yakıyor. Ama daha sonra sert bir fake out hareketle tabii ki tekrar düşüş devam ettiği için buradaki sell sinyalin, buradaki sell sinyalin tekrar sell sinyali yakarak aslında düşüş trendinin devam edebileceğini bize gösteriyor. Bakın artık düştü, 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 düştü arkadaşlar. Birinci dibi yaptı. Geldi, ikinci dibi yaptı. Yukarı yönlü hareketlerde artık burası bizim için bir ikili dip formasyonu oldu. Ve burası artık bizim için bir direnç bölgesi. Ve artık buralardan biz karımızı alıp çıkmamız lazım. Ve buradan bir buy sinyaliyle bizi ufak bir yukarı taşıyarak tekrar sell sinyali ve tekrar buy sinyaliyle yukarı yönlü hareketlerde taşıyor. Bakın daha önce e, öncesinden mesela vermiş, sıfır nokta kırk yediden sinyali vermiş. Eğer siz kırk beş dakikalık time frame yaparsanız kırk beş dakikalık time frame'de önceden de sinyal alabilirsiniz. Mesela otuz dakikalık time frame yaparsanız otuz dakikalık time frame'de daha da önceden sinyal alabilirsiniz. Çünkü otuz dakikalık grafiğin yapı kırılımı burada gerçekleşmiş. on beş dakikalık da ben istiyorum dediğiniz zaman o zaman scalp'a giriyor ve sürekli İniş ve çıkışlarda sinyal üretiyor arkadaşlar. En ideali otuz dakika ve bir saat olarak ben söyleyebilirim ben. Sizin için en ideali bu olabilir. Bakın eğer otuz dakikalıkta işlem yapıyor olsaydınız mesela çok çok öncesinden buradaki güzel bir trendi yakaladığını görebilirdiniz. Yani lütfen şu algıyı kafanızdan silin. T-, İndikatörler zengin etmez. İndikatörler yol gösterir arkadaşlar. O yüzden o yolda o stratejiye bağlı şekilde size, ee, strateji oluşturmak kalıyor. Şimdi bir indikatör daha bahsedeceğim size. Gelelim. Evet, TrendFlex'i kapatıyorum arkadaşlar. Bakın burada da TrendFlex çok güzel işlemler yapmış. Bakın aslında burada bir tobo formasyonu var. Yeni bir e, dip yapılmış, alçak dip ve yeni bir yüksek dip yapılarak aslında burada artık fiyatın yukarı yönlü gidebileceğinin bir işaretini alıyorum ben. Neden? Daha alçak dip yapılamamış ve daha yüksek dip yapıldığı için fiyatın artık dönmeye eğilimli olduğunu görüyorum. Şimdi ben TrendFlex algıyı kapatıyorum. Bugün sizlerle birlikte R S I Kernel Optimization diye bir indikatöre bakacağız arkadaşlar, tanıtacağım. Hemen ben açayım buradan. Hatta siz de buradan yazabilirsiniz. R S I e, aynen Flux, e, Flux Chart'ın e, indikatörü. Şimdi e, şöyle bir şey, bakın indikatör size burada yol gösteriyor. Yani sana diyor ki ekstradan R S I indikatörünü açmana gerek yok. Buradaki gösterdiği konu şu. Şimdi mesela ben şimdi buna ekstra olarak e, ne koyabilirim diye düşündüm düşündüm. En güzel noktası da destek ve direnç bölgelerinin olabileceğini düşündüm arkadaşlar. Spot Resistance Dynamic indikatörü var mesela. Onu da açtım. Bunu da isterseniz hemen göstermek istiyorum. Support. Hemen su diye yazdığınız zaman çıkıyor. Spot Resistance Dynamic arkadaşlar görüyorsunuz. Buna bir kere tıkladığınız zaman sizin karşınıza tabii ki destek ve direnç bölgeleri çıkıyor arkadaşlar. Şimdi burada aslında anlatılmak istenen konu şu. Normalde hemen tekrar ben R S I'yi de açayım bu arada. Daha belirgin olsun diye R S I'yi açayım. Normalde R S I'de arkadaşlar biliyorsunuz, e, buradaki altmış dokuzun üzerine yetmişin üzerine çıktığı zaman aşırı bir alım bölgesi olduğunu, yani artık geri dönüşlerin gerçekleşebileceğini ve alt bölgede de yirmi sekiz, e, yirmi dokuz bölgelerinde de aşırı satım bölgesinin olduğunu ve artık, e, buradan da dönüş sinyalleri alabileceğini biliyoruz. Yani bu, bu şekilde hareket ediliyor. Şimdi arkadaş bir indikatör yazmış ve demiş ki, e, mesela örnek vermem gerekirse şöyle geleyim, en yakında şunu örneğini vermek istiyorum. Şimdi İlk önce destek ve direnç bölgelerini biliyoruz. Zaten onu da otomatik bir indikatörle takip ediyoruz. Şimdi normalde bu bölgeye baktığımız zaman arkadaşlar, şöyle yakınlaştırmak istiyorum. Evet. Bu bölgeye baktığımız zaman burası bizim için bir destek bölgesi. Ve destek bölgesi kırıldıktan sonra bakın aşağı kadar inmiş. R S I aşağı kadar inmiş, görüyorsunuz. Nereye kadar? yirmi bire kadar inmiş arkadaşlar. Yani aşırı bir satım bölgesinde, yani çok fazla satılmış ve e, yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğine dair bir işaret arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaş demiş ki burası R S I otuz bir nolu bölge. Yani şu bölge artık otuz bir nolu bölge olarak kaydetmiş. Yani sinyal geldikten sonra ve diyor ki bize burada diyor ki yüzde elli sekiz yukarı gitme ihtimali var. Ve fiyat yüzde elli sekiz yukarı gitme ihtimaline göre yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Şimdi burada da aynısı geçerli. Bir momentum tabanlı indikatör olduğu için R S I. Bakın burada da diyor ki R S I otuz üç bölgesine kadar indi. Yani R S I otuz üç bölgesi burası ve, e, biliyorsunuz alım bölgesine müsait bölge ve yüzde elli üç nokta iki yükselebilir diyor. Bakın daha önce yüzde elli sekiz demişti. Güzel bir çıkış yakalamıştık. Burada da diyor ki bize yüzde elli üç ama çıkış çok zayıf kaldı ve tekrar düştü. Burada da, e, aynı şekilde bir direnç bölgesine karşılaşıyor ve direnç bölgesine karşılaştığı için şunu da söylemek istiyorum. Direnç bölgesine karşılaştığı için çok fazla sinyal üretiyor. Ama bu çok fazla sinyalin üretmesi de bizim için bir artı. Neden? Çünkü yukarı yönlü hareketlerin devam edebileceğini gösteriyor. Şimdi buraya gelmiş, demiş ki R S I altmış altı nolu bölgenin üzerinde, yani çok ciddi yukarı kadar çıktı. Düşüş sinyali yüzde kırk üç zayıf. Tamam, yani nedir? Bir trend var demektir. Yukarı yönlü hareketler geliyor, geliyor. R S I diyor altmış dört nolu, e, bölgenin üzerinde. Düşüş sinyali yüzde kırk diyor, zayıf. Ondan sonra tekrar yukarı yönlü hareketler devam ediyor ve kırmızıyla birlikte direkt artık R S I'nin düşüş sinyalinin olduğunu net bir şekilde burada gösteriyor. Evet, burada bir rakam belirtmemiş, ee, onu da anlamış değilim ama düşüş geliyor arkadaşlar. Şimdi sizin yapmanız gereken aslında çok önemli bir şey var. Bu tarz bu şekilde hareketlerde bir saatlik time frame'e geldiğiniz zaman arkadaşlar, hemen şöyle göstermek istiyorum. İndikatör açılsın. Şimdi arkadaşlar bu tarz hareketler geldiği zaman aynen. Şimdi R S I altmış sekiz nolu bölgede düşüş yüzde elli üç, evet düşüyor. Daha sonra R S I altmış iki nolu bölgede düşüş yüzde yirmi dokuz ve düşüyor arkadaşlar. Şimdi bu düşüş tabii ki düşüş devam ederken sizin de aslında bakmanız gereken bazı şeyler var. Az önce burasıydı değil mi? Özür dilerim. Evet, bu bölgedeydi. Hatta şunları kapatalım.
Şimdi bakın burada bir uyumsuzluk var arkadaşlar. İşte bunları da sizin takip etmeniz gerekiyor. Nedir? Tepeler yukarı yönlü hareketine devam ederken R S I'deki tepeler aşağı yönlü hareketine devam ediyor. Dolayısıyla burada bir pozitif uyumsuzluk var ve burada indikatör bize sürekli sinyal üretiyor. Diyor ki R S I altmış dörtte düşüş evet geldi. Yukarı yönlü hareketler devam etti. R S I altmış yedi nolu bölgede yüzde kırk dokuz düşüş gelebilir. Çok az saldı. Yukarı yönlü hareketler devam etti. R S I altmış altı nolu bölgede diyor yüzde kırk altı düşüş çok az saldı ve yukarı yönlü hareketler devam ediyor. R S I kırk altı nolu bölgede evet düşüş gelebilir. Evet ve geliyor. Şimdi burada arkadaşlar şunu açıklamak istiyorum. Bakın indikatörler insanı zengin eder dedik ya. O zaman bu indikatörleri yazanların herkes milyoner. Şunu açıklamak istiyorum. Burada yüzde kırk altı bir düşüş gelebilir sinyali geldikten sonra neden buradaki gibi düşmedi? Çünkü bu bir strateji arkadaşlar. Grafiği okumamız gerekiyor. Grafiği okumamız için de hemen şöyle ben dört saatlik time frame'e indim. Buradan ne yapabilirim ben? Burası benim için bir e, direnç bölgesi. Evet, burası benim için bir direnç bölgesi. Hemen ben bunu ne yapacağım? Kırmızıya boyayacağım. Burası benim için bir direnç bölgesi. Bu bölgede bir order block var mı? Ona bakacağım. Price quantity indikatörümü açacağım. Bir order block var mı? Ona bakacağım. Hemen hızlı bir şekilde dört saatlik time frame'de bir order block'un olmadığını görüyorum. bir saatlik time frame'de bir order block'un şu an hala olmadığını görüyorum. Şimdi bunu da kapatayım. Evet, burası bizim için bir direnç bölgesi ve e, bütün indikatörleri kapatıyorum. Evet, ben grafiğe baktığım zaman arkadaşlar dört saate geleyim. Ben grafiğe baktığım zaman grafikte şunu görüyorum. Bir düşen trend var. Evet. Ve sürekli yeni dipler yapıyor. Evet. Şunu şöyle. Bak, bayağı düşmüş yalnız aynı zamanda. Mesela yeni bir dip yapıyor. Yeni dip yapıyor. Yeni dip yapıyor. Yeni dip yapıyor. Yeni dip yapıyor. Ve yeni bir yüksek tepe yapamıyor. Bakın. Eğer trendin yukarı yönlü devam edebilmesi için şuradaki bölgenin, şuradaki yapılan en son tepenin üzerine çıkmamız lazım. Ama şu an bizim için burası nedir? Bir direnç bölgesi ve tekrar aşağı düşerek yeni bir dip yapıyor. Yani dolayısıyla aslında burada şu an yapılan buradaki dip, yani dip bölgesi, yeni yüksek e, dip bölgesi trendin artık yavaş yavaş dönebileceğinin simgesini veriyor. Ama e, tabii ki trendin tamamen dönmesi için yukarı yönlü bir kırılım, retest ve yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi lazım. Buradan da düşerek yeni bir Dip yapabilir. Dolayısıyla arkadaşlar grafiğe baktım. Evet, grafiğe baktım. Bir direnç bölgesinde karşılaştığımızı gördüm. Dolayısıyla ben buraya ne yapacağım? Hemen bir yükselen bir trend çizgisi çekeceğim. Evet. İlk önce bunu bir çektim. Daha sonra şu bölgeyi de alanımı alacağım. Okey, tamam. Geldi. Çok net bir şekilde geldi. Evet, evet, evet. Çok net bir şey. Yukarı kırdı. Direnç bölgesine karşılaştı. Tekrar kanalın içine girdi ve iyice düşmeye başladı. O zaman ben burası benim için aslında bir düşüş eğilimi gösteren bir direnç bölgesi olduğunu görebiliyorum. Şimdi hepsini sileyim. Evet. Burası benim için düşüş eğilimini gösteren bir bölge olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda aynı zamanda tekrar alayım. Hop, çok pardon. Aynı zamanda burası benim için bir fincan pozisyonu arkadaşlar. Evet, bir fincan pozisyonu. Ve bu fincan pozisyonunda aslında olması gereken senaryo, evet, geldi. Evet, çok iyi, çok iyi. Hatta şu da var. Yukarı yönlü hareketler. Kırsa, vites yapsa yukarı yönlü hareketine gideceğine inanacağım. Ama kırmıyor. Aşağı yönlü düşerek aslında fiyatını artık buradan aşağı yönlü hareket edebileceğini gösteriyor. Şimdi dolayısıyla ben bu fincanı gördüm, bu ovalimsi bir yapıyı gördüm ve kırılımın buradan gerçekleştiğini gördüm. Hemen çizeyim. Ee, tekrar R S I e, indikatörünü açalım. Evet. Dolayısıyla o zaman diyebilirim ki arkadaş buradaki pozisyon daha önce, yani şuradaki kırk üç nolu pozisyon aslında daha önce e, ciddi bir trend kırılımına veya başka bir kırılımına sebep olmamıştı. Şuradaki kırılım bir e, trend kırılımına sebep olmamıştı ki hatırlarsanız ovalimsi yapısının, yani e, normalde fincanın içindeydi bu yapı. Ve dolayısıyla evet yukarı yönlü hareketleri de tetikledi ama buradaki kırılımla ve görüyorsunuz arkadaşlar buradaki kırılımla e, yutan boğa da var aynı zamanda. Burada kırılımla aslında yapının dışına çıktığımızda görebiliyoruz ve fiyatında açıkçası düştüğünü görebiliyoruz. Buradan da bir trend çizgisi de çekebiliyoruz aslında. Çünkü trend çizgisi çektiğiniz zaman arkadaşlar şunu söyleyeyim öncelikle, iki tane bölgenin temas etmesi gerekiyor. Birinci bölgemiz burası. Birinci bölgemiz burası. İkinci bölgemiz de burası. İki, iki yapı temas ettiği zaman arkadaşlar trend çizgisini çekebilirsiniz. Trend çizgisini çektikten sonra bakın kaç tane veri kopyalıyoruz, kaç tane veriye bakıyoruz. Hemen yeni tepelere baktığımız zaman aslında evet. Hop, çok pardon.
Evet, bir kanal formu çizdik ve kanalın dışına çıktı, kırdı, retest yaptı, tekrar içine giremedi ve aşağı yönlü hareketlerine devam etti. Demek istediğim şu arkadaşlar, buradaki yüzde kırk altılık bir e, momentumda R S I'da verilen bir sinyal aslında buradaki düşüşü temsil değil. Trendin içerisinde olduğu için arkadaşlar hala çıkışa yönelik bir hareket olduğunu görüyorum. Ve görüyorsunuz yukarı yönlü tekrar devam ediyor. Ve tekrar burada düşüş sinyali geldiği zaman arkadaşlar fiyatın aşağı doğru gittiğini görebiliyorsunuz. Tam da burada da şeyi söylemek istiyorum. Aynısı burada da geçerli. yüzde otuzluk, yüzde otuz üçlük bir çıkış sinyali veriyor ama çıkmıyor. yüzde otuzluk çıkış sinyali veriyor ama çıkmıyor. Burada da grafiği takip etmemiz lazım. Bakın görüyorsunuz. Hala yüzde otuz üç, yüzde otuz yedi bölgelerinde sürekli R S I dolaşıyor. Momentum tabanlı olduğu için yani yukarı yönlü bir çıkış bulamıyor. Ve bakın fiyat aslında yukarı yönlü, bakın şurada söyleyeyim. Dipler aşağı doğru devam ederken fiyat yukarı yönlü, yani e, R S I'de yukarı yönlü devam ediyor. Bir pozitif uyumsuzluk var ve fiyat çok da fazla yukarı çıkmıyor açıkçası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani en azından şöyle bir trend çizgisi çektiğiniz takdirde, şöyle bir trend çizgisi çektiğiniz takdirde şuradaki yüzde yirmi dokuzluk kırılımın bile işe yarayabileceğini sizler de görebilirsiniz. O yüzden diyorum bunu mesela, e, yapan kişi o zaman çok güzel bölgelerden evet düşüş sinyallerini aldığını görüyorsa o zaman zengin olmuştur, multimilyoner olmuştur. Şimdi ben size şöyle bir geri sarma çubuğu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Ee, şöyle şuradan alalım. Evet. Şimdi normalde başlatalım. Bakın birinci düşüş sinyali, ikinci düşüş sinyali, üçüncü düşüş sinyali, aslında bunlar R S I'ın artık tepe bantında gezdiğini gösteren işaretler. Tekrar bir mum aldım, tekrar aynısı. Tekrar bir mum aldım, tekrar aynısı. Tekrar bir mum aldım. Bakın hala bana diyor ki çok yakın zamanda düşüş sinyali gelebilir, tetikte ol. Aşağı doğru da başını büktü. Bir saatlik time frame'de bakıyoruz. Bakın düşüş sinyali gelebilir diyor, te-, tetikte ol. Evet, bekliyorum, bekliyorum. Evet geldi. Diyor ki bana burada R S I yüzde altmış sekiz bandında ve yüzde elli üçlük düşüş sinyali var. Bakıyorum şöyle yukarı doğru bir trend çizgimiz var ve bu trend çizgisinin ikinci ayağının temasını gerçekleştirebilmesi için şuralara kadar sıfır elli sekizlere kadar düşebilir. Evet, yapılabilir. Ee, veya şuradaki, şuradaki, e, daha önce kırmış olduğu direnç bölgesi desteğe dönüştüğü için arkadaşlar buralara kadar gerileyebilir diye düşünebilirim açıkçası. Takip edelim. Evet, tekrar düşüş sinyali geldi. Devam edelim.
Bakın oraya doğru devam ediyor. Yani şu an gördüğünüz gibi yüzde elli üç seksen beşlik bir düşüş sinyali geldi ve devam ediyor. Evet, tam da oraya geldi, nokta atışını attı. Çünkü daha önce arkadaşlar burası direnç bölgesiydi ve desteğe dönüştüğü için test etmesi gerekiyor yani. Yapı, yapı gereği bu böyle. Aynen, bakın buradan onayını aldı. Şu yeşil mum aslında buranın çalıştığını gösteren bir işaret. Şöyle ve yukarı yönlü hareketlerle ne yapmaya çalışıyor? Bakın burada bir trend var artık. Ne yapmaya çalışıyor? Buradaki tepenin üzerine kendini atmaya çalışıyor. Eğer bu tepenin üzerine kendini atarsa o zaman ben şunu diyeceğim. Yeni bir düzeltme gelebilir ve trendimiz hala devam ediyor. Bakalım. Bakın herhangi bir işareti yok. Bir düşüş simgesi yok. Bakıyorum, bekliyorum. Yeni bir dip yaptı aslında. Yeni bir yüksek tepe yaptı ama eşit tepe oldu arkadaşlar. Ee, ama dip yüksekte olduğu için, yani yeni yüksek bir dip yaptığı için fiyatın yukarı yönlü gitmesi çok normal, olası. Aynen. Şimdi bakın, e, yeni bir dip yaparak aslında fiyatın yükselebileceğinin işaretini burada bize çok net bir şekilde verdi. Okey. İsterseniz ben tamamen sıfırlarım, geriye dönerek tekrar e, analiz ederiz. Hiç sorun değil. E, bakın şu an düşüş sinyalleri var ve e, trend çizgisine çok yakın. Ve dolayısıyla arkadaşlar ilk hedefimiz nedir? Buranın bize kırılan bölgenin test edilmesi. Evet, geldi. Trend bölgesine çok yakın ve trend kırıldı arkadaşlar. O yirmi altı dakika olmuş arkadaşlar. Trend kırıldı ve aşağı doğru. Bakın tekrar ilk, ilk kırdığı bölgeyi şöyle göstermek istiyorum. İlk geldi, kırdığı yeri test etti. Buradan tepkisini aldı ama görüyorsunuz nokta atışı, nokta atışı tekrar e, yükselen trend çizgisinden satışını yedi ve aşağı kadar devam etti arkadaşlar. Bakın e, internette bir sorun oldu sanırım. Evet, bu trend çizgisini kırdı ve aşağı doğru düşüşünü gerçekleştirdi. Burada bize sinyal verdi. Ben hemen ne yapıyorum o zaman? Düşen bir trend çizgisi çekiyorum arkadaşlar.
Düşen bir trend çizgisi çektikten sonra da dolayısıyla yukarı yönlü hareketlerde artık çıkış yakalayabilirim. Ve görüyorsunuz çok net bir şekilde çıkış gerçekleşmiş. Bu da bizim için bir trend. Aslında yukarı yönlü hareketler de bizim için bir trend. Bakalım ilerleyen günlerde neler olacak. Aynen bu şekilde denilebilir arkadaşlar. Destek ve direnç indikatörünü de devreye sokarak aslında dönüş seviyelerini, dönüş bölgelerini de tabii ki kestirebilirsiniz. Bakın burası bizim için daha önce destek bölgesi olduğu için o bölgeden gelmiş dönmüş arkadaşlar. Bu kadar basit. Evet, beni takip ettiğin için çok teşekkür ederim. Kafanıza takılan sorular varsa bana sorabilirsiniz. Mesela şunu da söylemek istiyorum. Mesela burada örnek vereyim. Stix Coin'de bu kadar e, teferruata girdik değil mi arkadaşlar? Mesela buradan bu olacak, şuradan şu olacak, buradan dönmesi lazım. İşte TrendFlex Algo indikatörü seni bir bölgede sokuyor. Eğer burada trend devam ediyorsa bakın bu, bu bölgelerde ekstra sinyaller üretmiyor. Farkındaysın. Düşüş sinyalleri üretmiyor. Düzeltme sinyalleri üretmiyor arkadaşlar. Seni olabildiğince, olabildiğince maksimum seviye taşıyor. Ve tekrar buradan bir kırılımla birlikte seni olabildiğince maksimum seviyede karını alman için tasarlanıyor arkadaşlar ve aşağı kadar taşıyor. Şimdi bakın yukarı yönlü hareketlerde dediğim gibi bir saatlik time frame'deyiz. Ve yukarı yönlü hareketler geldiği için arkadaşlar burada dolayısıyla kırılımla birlikte bir buy sinyali üretiyor ve daha sonra çok ciddi bir düzeltme yapılıyor. Bu çok ciddi bir düzeltmede aslında yapı kırılımı gerçekleşiyor ve sinyal üretiliyor tabii ki. Çünkü çok sert bir düşüş gerçekleşiyor. Tekrar toparlandıktan sonra yukarı bir e, buy sinyali birlikte aslında ne oluyor arkadaşlar? Yukarı yönlü hareketleri kaçırmamış oluyorsunuz. Yani sıfır nokta altmış dokuzdan buradan girmiş olsaydınız sıfır nokta yetmiş altılara yetmiş yedilere kadar devam edilebilirdi. O yüzden diyorum yani indikatör size yol gösteriyor. İndikatör sizi zengin etmez. Sakın böyle düşünmeyin. Ben bu indikatörü aldım, örnek veriyorum her ay on bin dolar kazanacağım diye bir şey değil. Sadece, sadece şunu diyebilirsiniz. En azından buradan yukarı yönlü hareketlere trend devam ediyor kardeşim. Herhangi bir sell sinyali gelmedi diyebilirsiniz yani. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.